Evet, 51. bölüme hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden öncelikle herkesin yeni yılını kutluyorum. Sevdiklerinizle beraber mutlu, huzurlu bir yıl geçirirsiniz umarım. Bu videoyu ben biraz önceden recordluyorum arkadaşlar. YouTube'un otomatik kısmı var biliyorsunuz. 1 Ocak planlayacağım. Videolara es geçmemek için böyle bir şey yapayım dedim. Çünkü Çanakkale'ye gideceğim arkadaşlar yılbaşında. Orada arkadaşlarımla geçireceğim yeni yılı. Normalde Bursa'da yaşıyorum, birçok arkadaşımız biliyor. Çanakkale'de de bir yıl kadar görev yapmıştım. Oradaki arkadaşlarımızla bir hasret gidereceğiz diyelim. O yüzden 1 Ocak akşamı dönerim muhtemelen. Bu video yayınlandığında da muhtemelen VIP vesaire yaptığımız arkadaşlarımız itemlerini geri vermek için bana ulaşmaya çalışacaktır. Bir aksilik olmazsa arkadaşlar yolda olacağım. O yüzden akşama, yani videoyu gündüz atarım ben, 2 gibi falan koyarım. Akşama tekrardan tempoyu yakalayacağım. Bu videoyu da arkadaşlar şu an 121 leveliz. Yalnız hikayede kopukluklar olmaması amacıyla bütün boşlukları doldurarak ilerliyorum biliyorsunuz. Biraz geriden başlayacak. 119 level aslında biz Mirror'dayız hala. Biz en sona 50. bölüm özel ya da o diğer konsept videolara falan girdik biraz. Bu seri geride kaldı. Bir 2-3 bölüm buradan üst üste atabilirim. Bir an önce bunun da güncelini yakalayalım. O yüzden aradaki hikayeleri kaçırmamak isteyen arkadaşlarımızın olduğunu da biliyorum. Uzatmadan hemen videoya geçelim. Dediğim gibi bunun bir sonraki bölümde de 52. bölüm muhtemelen karşınızda olur. İyi seyirler. Evet, iki tane item satılmış arkadaşlar. İkisi de 15 degree Legend Ring. Birini Avrupa'ydı. 1B'yi alıp 1.35'e atmıştık. Bir tanesi de Çin'di. Pardon, 1.3'e atmıştık. Bir tanesi de Çin Ring'ti. 15 Legend yine 650'den 850'ye atmıştık. 300M Avrupa'dan, 200M Çin'den. Totalde 500M karımız olmuş. Ve 2B daha ilave edeceğim şimdi. 150M alıyorum. Buradan da 2 paket Fate sattık arkadaşlar. 680'den 730'a 50M karımız oldu. Bir iki paket de yine buradan gitmiş. Bir 50M daha buradan. Evet, gece kontrolüne geldim arkadaşlar. XP'miz %50 olmuş. Dün 38'di. Bu gece de, daha doğrusu bugün de %12 kasmışız diyelim kabaca. Bu hızla gidersek 4 gün sonra. Yani hangi güne tekabül eder? Bugün günlerden pazartesi, daha doğrusu salı sabahı şu an. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Cumartesi günü 120 oluruz arkadaşlar. Bizim o Honor muhabbeti de hafta sonuna sarktı. Arkadaşımızın planlamasından dolayı. O yüzden hafta sonunda onu hallederiz. 49. bölümde hem 120 level job, orijinal level 120 olmasa da bir de Honor buff'lu belki açabiliriz. Bakalım, artık geri sayım devam ediyor. %49.86 kaldı. Hız kesmeden kasıyoruz.
Bir paket daha arkadaşlar Fate satmışız. 340'lı maliyeti 25M daha geldi. Şu tarz itemler hoşuma gidiyor arkadaşlar. Hem artı 5 hem heal'lı. Heal'leri de güzel. STR olarak güzel tutmuş. 16, 24, 28 STR var. Bunu 1.35'e alıp 1.75'e gönderiyorum. Şu Avrupa parçayı da alıyorum arkadaşlar 50M'e. 75'e gönderelim. Stalımız boş kalmasın. Başka Avrupa var mı? Yok. Bu neymiş? Çin. Böyle Secret Box var arkadaşlar 120M'den. Ne kadar alalım? 8-9 tane alalım bakalım. Hani boş yerimiz kadar. Stallara 135 RM'den serpeceğim yine. Maksat gold'umuz takla atsın. Gece kontrolüne geldik arkadaşlar. Bugün az kasmışız. %10 kasabilmişiz. 50'den 60 olmuş. Sebebi muhtemelen şundan. Burada bir tane Hunter arkadaş. Leveli de yüksek. Farm'a bırakmış. Bizim de tam koşu yolumuza denk geliyor. Muhtemelen onun nukesi vesairesi bizi sekiyor arkadaşlar. Şimdilik çok fazla vaktim yok. Şu an sabah 6 suları. Direkt uyumam lazım. Şimdilik bırakacağım ama kontrol ediyorum. Eğer yarın da XP'de bir düşüş olursa yine bugünkü gibi 7-8 vesaire oralarda kalırsak slotu değiştirebilirim. Hani daha farklı bir slotu bırakırım. Şurada son günlere geldik yani. Çok fazla sorun yaşamak istemiyorum. Muhtemelen dediğim gibi yani çok uzun süreli kasar mı bilmiyorum arkadaş. Belki 1-2 gün kasıp gidebilir. Şimdilik takipteyim. Rutin kontrolümüze geldim arkadaşlar. Jaguar almıştık bir tane 300M'e. 375'e o gitmiş. Bir tane de Wind Spirit kafalık vardı aksesuar. Daha doğrusu avatar. 50'yi alıp 75'e de o gitmiş. Totalde 100M'lik karımız oldu. Buradan da Silkroad Box'ları satmışız arkadaşlar. 120M'e bayağı bir almıştık. Bir tane de 15 degree Magic kafalık vardı. Onu da 85M'e atmıştım. 75 demiştim ama sonradan bir 10M daha ilave ettim. 50M almıştık onu. İşte totalde 1.3B gibi bir para birikmiş. Büyük Silkroad Box'lardan kaç tane? 8 tane falan almışız o zaman ya da 9 tane. 15 RM gelse. 135M, 35M de kafalıktan 170M gibi bir karımız olmuş oradan da. Angel Wing Dress var arkadaşlar. Bir damage 3 int. Ignore olsa tabii ki daha iyi ederdi ama intler de fena değil yine iş yapar. Bir Wizard ya da Warlock char için. Bunu da 350M'e göndereceğim. Başka bir şeyler var mı? Bunları geç, bunu geç. Yok, bunlar işe yaramaz. Bir tane de neredeydi? Bir item daha alacağız.
O da şundaydı herhalde. Evet. Bir tane de 16 degree Rare Heavy Armor kafalık alacağım arkadaşlar. Bunlardan az kaldı piyasada. 625'e alıp 775'e göndereceğim. Stallarımızda bayağı bir boş yer var çünkü. Bakalım yeni item ne geliyor. Magic Staff geldi. Yeterli şimdilik. Bir tane kuluğumuz kalmış arkadaşlar bankada. Zamanında satarız diye toparladıklarımızdan 250 emlik partiden. Bizim petin bir günü kalmış. Şunu uzatalım. Görev falan yaptığımız için şimdi dalgınlığımıza gelir unuturuz. Devil'i tazelemeyeceğim ama onun job 120 olunca. Evet, yan taraftan arkadaşlar bazen hızlı gold toplamam gerektiği zaman piyasaya dağıtmak için silk itemlerinin fiyatını kırıyorum. Bu Silkroad Box'lardan alacağım. Alsat için alacağım. Bazen böyle ruh hastası davranışlarım oluyor biliyorsunuz. Hani kendi çarımdan alıp başka çarıma falan aktarıyorum ama bu iki tarafın ayrı olduğunu hep bahsediyorum. Şu sol taraf ayrı. Bu sağ taraf bizim komple çara ait. Yani alsat için kullanıyoruz onları. O yüzden şuradan yerimiz yettiği kadar şu 120'liklerden alıp 135'e atacağım. <clears throat> Burada bayağı bir gönderdim çünkü. Bizimkilerin satılması yine bir 1-2 günü bulur bu aldıklarımızın. 135'e göndereceğim bunları. Burada belirli bir gold hedefini yakalayana kadar bunlardan 120M'den basacağım yani piyasaya. Öyle bir strateji yapıyorum yani çift taraflı taktikler farklı aslında. Şöyle 6-7 tane daha alalım arkadaşlar. Stallardaki boşlukları komple serpeceğim yani. Gold'u biraz değerlendirelim istiyorum. Şunu da alalım. 3 tane daha aldık mı? 8B falan yeterli zaten. Bu 10B gibi bir alt limitimiz vardı. Bunu biraz katlamamız lazım. En son akademiye de verince parayı bayağı bir azaldı. 15 degree kalkan falan aldık. Bir yatırım yapalım, bir parça daha takviye yaparız. Evet, bu gece de bıraktık arkadaşlar yine aynı yere. Dün %60'tı. Bugün de %72 olmuş. Muhtemelen yine şu önümüzdeki Hunter arkadaş ister istemez bize sektiriyordur o nuklelerden. Tahminim biz günde %15 falan kasabilecek potansiyele sahibiz. Ama bir onun etkisi var. Bir de şu yan tarafta parti çok yakınımızda. Şu parti yaratıklar vesaire bize vakit kaybına sebebiyet veriyor aslında. Bunlardan dolayı 10-12 civarında kasıyoruz da artık script falan değiştirmeye inanın şeyim yok yani. Burada tamamlayalım artık. 3 güne biter bu hızla gidersek. Hani aksilikler de ufak tefek yaşanabilir yani o hata payı içerisinde. Bakalım artık her gün %10 kassak 82-92 3 gün sonra işi bitireceğiz gibi duruyor. Silkroad Box'ları satmışız bu çardaki. 945 M daha ilave geliyor. 9.5 olduk.
Bu çağrıdaki Secret Box'lar da gitmiş. 1.215 gelmiş. Bir B'yi ilave ettim. Son 215'i daha aldık. 10.7. Buradan da bir paket Heal of Fate gitmiş. 340'lı maliyeti bize. 365'e sattık. Küpeyi alacağım arkadaşlar. 16 degree Avrupa olduğu için 90 M alınır, 150 M göndereceğim. Zamanında 175'e falan da satmıştık da ucuza aldık diye çok zorlamıyorum. Şu hands de fena değil ama pas geçeceğim şimdilik. 200 olsa alacaktım. Evet, bu da böyle görüntülü bir part olsun. Diğer videoyu çekiyorum çünkü arkadaşlar. Bugün iyi kasmışız. Dün 72 idi. Bugün %85-64 olmuşuz. Bir aksilik olmazsa yarın gece 98'i falan bulacağız gibi duruyor. Bugün günlerden Perşembe, yarın Cuma, Cumartesi günü bir aksilik olmazsa job'u 120'ye çekmiş olacağız arkadaşlar. Hafta sonu artık yeni yol haritamızı çizeriz. Evet, bugün büyük gün arkadaşlar. Bu arada Thief Beginner Rank 1 olmuşuz. Bunu nasıl olmuşuz ben de bilmiyorum. Muhtemelen skill koyduk ya, toprak skilliyle falan geçerken arkadaşları öldürmüş olabiliriz. 2 idi çünkü burası. Neyse, bugün büyük gün 120 level olmuş arkadaşlar jobumuz. Artık bundan sonra bunu 135'e 140'a götürmenin çok fazla bir esprisi olmuyor. Çünkü şey yok, kullanabileceğiniz item yok yani 120 level max. O yüzden bunu burada bırakacağız. Bir daha ilerleyen seviyelerde bilmiyorum hani bir Thief parti falan denk gelir mi? Muhtemelen gelmez. Artık Mirror'daki işimizi komple tamamladık denilebilir. Bazı arkadaşlarımız soruyordu hani Inca Common Set'in hazır mı diye. Değildi arkadaşlar. Bunu sadece Mirror'dan ayrılmadan önce bitirelim diye yaptık. Kontu da aynı şekilde. Bunlar sonradan vakit yiyor. Şimdi rahat bir şekilde parti araştıracağız. Bulursak premium basacağız. Şimdi Devil'i falan da aktifleştireceğiz. Kasmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, şöyle 4 paket Fate satılmış arkadaşlar 365'ten. 1.460 geldi. 460 ilave etmiştim. 1B daha ilave ettim. Evet arkadaşlar, bir tane 15 degree Legend artı 5 Protector omuzluk vardı. Heal'li güzel bir parça. 1.35'e almıştık. Arkadaşımız rica ettiği için verdik 1.4'e. 50 M karımız oldu. Maksat onun işi görülsün dedik yani. Bazen böyle satışlar yapmak gerekebilir. Evet, bir tane Devil'isi alalım arkadaşlar. Şu an uygun bir parti ayarlayamadık. En azından Devil'i canlandıralım. Gerekirse kendimiz parti oluşturacağız çünkü. Premium'u biraz slot oturduktan sonra yapmamız lazım ki ondan gelen XP'lerin üzerine bir de scroll basacağız çünkü. Tam performans ilerleyebilelim. Biraz gold sıkıntımız olmaya başladı. Stalımız boş çünkü bir gezdim. Alınabilecek bir şey yoktu yani. Biraz Fate falan vardı ama onlara da girilmezdi. Yani yine fena değil stallarda. En azından yarı yarıya dolular. Yakında fulleriz oraları da. Evet, sonunda arkadaşlar bir slota gelme özlemimizi de giderdik. Yaratık kesmeyeli belki aylar olmuştu.
Şans eseri baktım Victor'un parti From'da partisi denk geldi arkadaşlar. Artık düşük level char'larını mı kasıyor burada, ne yapıyor bilmiyorum. 132 level Maria Lewis'ini hatırlarsanız 17 degree Rare artı 7 staff'ı vardı. Bilmiyorum gerçi duruyor mu hala. Şimdilik buraya bıraktım. Bir PHY Mag buff ayarladılar. Dans vesaire de var. Bardımız var. Warrior ayrıştırma skillini de şimdi Uncrowned'dan rica ederim. O şekilde idare ederiz yani biraz. <laughs> Şöyle biraz izleyelim yani. Bayağıdır oldu. Dediğim gibi Giant Party'ymiş vesaireymiş kesmeyeli. Yarın öbür gün bu Bağdat kısmını daha detaylı inceleriz arkadaşlar. Şimdilik şurada hemen Desert'e Temple'a bıraktım. Desert'e bıraktım direkt. Burada bir süre kasalım. Exp durumu eğer hoşumuza giderse premium'u da patlatacağım zaten direkt. Artık exp scroll'lar vesaire basa basa ilerleriz yani burada. Şimdilik fena exp kasmıyor gibi. Bir botu sıfırlayacağım şimdi, bakarız. 121 levelden sonra da buranın görevleri açılıyor. Ondan sonra biraz daha bu bölgeyi Arabia Coast'u ve detaylı inceleme fırsatımız olur. Oralarda biraz daha kurcalarız artık burayı. Evet, Victor'un partisinde arkadaşlar 8. arkadaş da varmış. DC olmuş o ara. O yüzden çıktım o partiden. Hani sen kal vaktin yoksa falan dedi sağ olsun ama yine de ayıp olurdu kalsak. Orada kalabalık yapmayalım dedim. Bir başka bir parti araştırdım. Şu an için uygun bir parti bulamadım arkadaşlar. O bıraktığımız slot da bize ağır geliyordu. Orada içeride nasıl diyeyim slotun çok iyi olduğu alanlar var ama 7-8 tane yaratık geldiği zaman life falan açamıyorduk. Bu manyakların avantajı şu, çok hantal oldukları için yanımıza gelene kadar her türlü temizliyoruz zaten. Şimdilik buraya bıraktım. Bir de Party Proma'da bir 115 üstü arkadaşları da davete çağırdım. Eğer gelirlerse beraber bir parti oluştururuz. Hani şu an kim müsait kim değil bilmiyorum. Gece şu an ilerledi saat. Bakamıyorum şu an server'a. Eğer birkaç gün bakarız burada. Eğer parti bulursak partiye geçeriz. Parti bulamazsak oyundan arkadaşlarımızla kendimiz artık bir parti oluştururuz. Uygun levele göre bir yaratıklara geçeriz yani. Şimdilik bu 121-122 diye bir açılışı yapalım bakalım. Biraz farmlamaya başlayalım ufaktan. Bu verileri de sıfırlayacağım birazdan. Saatte ne kadar kastığımıza bakarız. Hani solo kasarken premium basmam muhtemelen ama belli de olmaz sağım solum. Eğer hani %20, 0.25, 0.30 falan kasıyor olursak belki premium'a asılabilirim yine. Ona artık bakacağız. Bu gecelik burada farmlasın, fazla vaktim kalmadı çünkü şu anlık buraya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, 150 M 16 degree Magic Avrupa küpeyi satmışız. Ucuz almıştık bunu. 75 M miydi 90 M miydi tam hatırlamıyorum. Buradan da oransal olarak güzel bir kar sağladık. Evet, 17 degree Magic bir tane Dark Staff vardı arkadaşlar. 2.25'e satmışız. Bizim guild'den arkadaşın da 2B'yi kendisine vereceğiz. 250 M biz de bırakacağız. Yani buradaki 2B bize ait değil. Normalde bu tarz Çin itemleri almayacaktım arkadaşlar ama 16 degree Legend'ı bir ayrıcalık yapacağım.
Bu fiyat performans açısından penaltısı yüksek arkadaşların tercih edeceği bir item olacaktır diye düşünüyorum. 750'ye alınır bu. 1B'ye göndereceğim. Çabuk satılır diye umuyorum. Bakalım yeni item ne geliyor. 17 kolye geldi. Onlardan şu an çok var zaten piyasada. Bunu 1B'ye gönderiyorum. Bir 200 M daha bırakmış sağ olsun kendisi. Dark Lenom'dan alıyoruz. Buradan tekrardan teşekkürler. Normalde 2B verecektik. 200M kıyak yaptı. Evet, kendimizi konfor alanından çıkartacağım arkadaşlar. Dün çarı bırakmıştım manyakları. Çok fazla kasamamış orada. Şu an üzerimizdeki 17 degree Magic'lerden çok fazla defans alamıyoruz. Çünkü setle daha uğraşmamız lazım. Bir yandan da biraz leveli yükseltmek istiyorum. Şu penaltı oranları düşsün. İtemlerden max verimi alalım. %2 gibi bir exp kasmış. Zaten server bir kafayı yemişti bu Hebe serverından dolayı. Kitlenmeler falan vardı. Bir çeke girdi çıktı, bir şeyler oldu. Kasamamışız. İşin özeti burada konfor alanımızı terk edeceğim. Ne yapacağım? Bu premium'u arkadaşlar ben basmadan düzgün bir tane slot ayarlamam. Kendimi artık tanıdım. İş yüküm fazla olduğu için ben bunu sallarım. Burada 10 gün kasar burada yalnız başına biz parti bulana kadar. 3 tane premium hazırlamıştık bankaya. Zaten dediğim neydi? Biz Mirror'dan çıktıktan sonra artık full premium olarak zorluk seviyesini bir seviye daha arttırıyoruz. Önceden ne yapıyorduk? Bir kuruş bile harcamadan çarı hem Gold VIP yapacaktık. Hem Devil hem Cloak masrafımız vardı. Üzerine bir tane de arkadaşlar premium masrafı ekledik. Bunu da basıyorum. Zamanında almıştık hatırlarsınız yatırımlık. İki tanesi daha kalsın. Şurada ufak tefek itemler falan var. Bunları da değerlendirmek lazım aslında. Şimdi götüreceğim slot tekrardan Victor'un slotu. Orada bir slotu izleyeceğiz. Şu şeylerden de alalım hatta. Üzerimize skill XP ile XP de alalım. Şimdi bir basacağım çünkü bir test yapacağız. Onun haricinde buradan alınacak bir şey var mı? Şu 14 degree tabletler düşerse diye onları da şeye koyalım. Siz söyleyin. Bankada stoklasın. Bu tabletleri falan satacağız artık. Kaynak çıkıyordu yani 3-5M 3-5M küçümsememek lazım. Şu premium hemen beraber basalım. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Ticket başladı. Yaratık vurmaya başlayınca başlayacaktır. Ne kadar veriyor mesela? 300 dakika. 5 saat. Güzel. %10 10'da absorpsiyonlarımızı alıyoruz. Üzerine Lucky falan da geldi. Bir iki tane Magic Pop vardı yan çarda. Onları Gold'da satın alayım. Bir de Esteville deneyelim bakalım. Evet, geldim arkadaşlar. Normal deneyeceğiz. Bu arada Gold'u verdim yan tarafı. Gold'la aldık. 120M kadar takviye ettim. Others diyoruz. Premium Gears. None. Biz yine Angel deneyelim. Beyaz daha güzel. Ama şunun cinsiyetini falan yanlış yapmayalım. Wizard Char'ın çünkü maili hiç çekilmiyor.
Boş çıktı. Victor'un partiye geldik arkadaşlar. Neyse ki daha önceden şu PHY mag'ı ayarlamış bana. 580'e 1000 defans geliyor. Daha önceden dediğim o zamanında Baron görevinde falan bize yardımcı olmuştu sağ olsun. Şimdi botu beraber başlatacağız. İlk sefer biraz izleyeceğiz. Premium'un şu an XP basılı 44.69'uz. Biraz slot'ta izleyelim. Devil'i de artıladım. Biz üzerine scroll'ları basacağım. Bir ne kadar XP alacağız bir ona bakalım hem. Evet, botu başlattım arkadaşlar. Şu life'ı da hemen aktif edelim. Evet, şu scroll'lardan da birer tane basalım. Hem CP'den hem XP'den 44.70 olmuşuz bile. Biraz şöyle bir çarımızı seyredelim. 44.72 olduk arkadaşlar. Scroll'lar var. Şimdi XP uçmaya başladı. Şu şeyi de sıfırlayayım bakalım saatlik kaç kasacağız. <laughs> 44.74. Keşke bu kadar kolay olsa arkadaşlar. Her zaman kasması. Bir Giant Party daha geldi. Şu Uncrowded bize Pain ayarlamıştı, kaldırmış. Geldiği zaman ayarlar herhalde. Daha önceden konuşmuştuk çünkü. Ya da şu Warrior arkadaş falan yani. Bize bir ayırma atması lazım. Burada yatarız yoksa. Klerik yok gördüğüm kadarıyla. Gerçi o Maria Louis'nin PHY magı bile biraz koruyor gibi bizi. Bir de şuradan da var çünkü. Tambur var. Tambur ne kadar diyor? %47 diyor. Bu tam %47 emmiyordur ama illaki bir etkisi oluyor bunun da. 44.75 olmuşuz bu arada. 44.78 0.03 geldi. Şu videodayken %45'e kadar gidelim arkadaşlar. Sonra bottan saatlik veriye bakacağım. Ne kadar kasıyormuşuz da. 44.79. Tam şu an X uçuş modunda. Yani 12 saatte kastığımızı şu premium üzeri scroll'larla arkadaşlar neredeyse 15 dakikada kasacağız. Bir günde %2 kasmışız solo. Bu arada botun ayarını küçük yaratıklara çevire tıklamamışım. Sorun yaratabilir o biraz. Onu değiştirsem olabilir aslında. 44.80'iz bu arada.
44-81. Bu slotun da maşallah var yalnız. Bir tane ayırma lazım bize arkadaşlar. Ya Uncrowded'dan ya da bu Warrior arkadaştan bize Pain lazım. 44-82. Şu acil durum buff'u ayarlı hala. O yüzden %50'nin altına inince can bunu aktif ediyor. 44-83 olduk. Biz ama biraz daha şuraya doğru kaydırayım ben benim training area'yı. Burada bizi sürekli yalnız kasacağız gibi duruyor. Biraz sakat. 44-84. 85. Şu an bir tane parti yaratığı bize 187k veriyor. İyi, slotu temizledik biraz biraz. Çünkü Maria Louis'nin dışında düzgün damage vuran arkadaş yok herhalde partide. Yani biz tabi onun kadar vuramayız ama en azından Wizard char sonuçta. 86 olmuşuz bu arada. Allah, Mario Louis gitmiş. Şimdi işte arkadaşlar muhtemelen parti dayanmayacak. Oo. Hiç imkanı yok gibi. Biraz bir zorlasınlar bakalım.
Aa, gitti. Neyse, burada bırakıyorum arkadaşlar. Yarın sabah bir performansa bakarım, yüzde kaç olmuş, parti iyi gidiyor mu vesaire. Yani slot aşırı güçlü olduğu için Mario Libi olmayınca dağıldı. Saatlik veri de arkadaşlar %1.3'e kadar çıkmış. Benim bu arada bot ayarım şuna ayarlı. 3 dakika res gelmezse şehre dönüyor. Burada bırakıyorum o yüzden. Belki Warrior arkadaş gelirse res ayarı olabilir onun. Birazdan çeke gireceğiz arkadaşlar. Seri yapacağım buraları. Yine Victor'un partisine bıraktım. Sonradan dolduğu için iş sıralı kasmaya döndü. Bir yandan parti araştırmaya devam ediyoruz. Serverd'daki arkadaşlarla konuştum. Şu çekten sonra bir tane parti ayarlayacağız. Kalıcı bir parti. Şu an öyle duruyor. En kötü kendi partimizi kuracağız. Yani zaman içerisinde toplarız arkadaşları. Şu an XP'mizi %55-79'a kadar çıkarttık. Stal çarına da geldik. 17 degree rare bir tane pantolonumuz vardı. 2.5B'ye onu satmışız. 2B ilave ettim. 500 daha aldım. Evet, Amatorium atmıştık arkadaşlar. Jüpiter'den düşmüştü. 15M alıyoruz. Evet, şöyle toplu item alıyoruz arkadaşlar. Şahin diye bir arkadaşımız var. Declaration nickli. Belki tanırsınız. Onun da YouTube kanalı falan var. Kendisi Kratos'ta önceden itemleri kalmış. Onları sağ olsun toptan bize sattı. O ara yan çarımızdan aldığımız için gösteremedim size. Seri bir şekilde yapmam gerekiyordu. Şu Avrupa parçaların bir kısmını bu çara aktaracağım. Stall'daki eksikleri doldurmak için. 50 şeremden aldık bunların hepsini. İşte 75M, 85M o civarlardan göndereceğim. Mesela chest'lerden çok var. Bunları 75 falan atarım. Bir tane Heavy Armor Hands var. Bunu da 100M aldık. Bunu da 150M, 135M falan atarım. 650M alıyorum hepsini. 100M bu. Gerisi 11 parça. 50 şeremden 550, 650. Evet, bu videoluk da benden bu kadar arkadaşlar. Tekrardan gold olarak o 10B'lik sınırı geçtik bu videoda. Artık bir sonraki videoda daha da üzerine koya koya gideceğiz. Biraz sermayemizi güçlendirdik. Ona göre yeni yatırımlar yapacağız. Bir de ay sonunda server birleşimi gelecek. Ona göre bakacağız artık. Serverlar birleştiğinde tekrardan akademi mi kasarız artık, ne yaparız? Belki Arges'ten bir Female S-Devil gelir. Şu an Kratos'ta Female S-Devil yok çünkü. Ben de karakterin cinsiyetini değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Wizard dediğiniz female olur bana göre. 52. bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.